Sevgili Sektörün Yıldızları izleyicileri, şimdi de İstanbul'da faaliyet gösteren Tulpar Makina'nın konuğu oluyoruz. Ve karşımızda da firmanın kurucusu Sayın Cemal Keskin yer almakta. Cemal Bey, hoş geldiniz programımıza. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, bin dokuz yüz yetmiş bir Ordu'da doğdum. İlkokul, ortaokul, liseyi Ordu'da bitirdikten sonra İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldikten sonra burada sakız fabrikasına işbaşı yaptım. Daha önceleri ben meslek lisesi mezunuyum. Meslek lisesi mezunu olduğum için mesleğimle ilgili işler aradım. İstanbul'a ilk geldim ve hiçbir yeri bilmiyorum. Onun için uzaklarda işlere girmeye korktum. Ee, bu sakız fabrikası da bizim eve yakın bir yerdeydi. Gittim oraya, normal bir işçi olarak girmek istedim. Beni işe aldılar. Ee, sağ olsun bir tane şefim vardı, Cengiz, Cengiz Bayraktar adında. Ee, beni sevmiş. Normalde askerden önce hiç kimseyi almıyorlarmış. Şefim sağ olsun beni işe aldı. Ee, daha sonra beni bu maya üretilen yere verdiler. Aradan biraz zaman geçtikten sonra e, ambalaj dairesinde bir tane teknik eleman ihtiyacı olmuş, yetiştirilmek üzere. Bu şefim beni oradan alıyor ve ambalaj dairesine getiriyor. İşte sen burada şu ustanın yanında olacaksın. E, o usta ne bir adım atsa da sen e, bir adım atacaksın dedi bana. Ben de harbiden gerçekten o bir adım attıysa ben de bir adım attım. Orada beni bütün ustalar sevdi. Askerden e, önce iki yıl falan çalıştım. Askere gittim. Askere gittikten sonra gerçekten e, dedim ya beni sevmişler. Komple aralarında fabrika para toplayıp bana askere para gönderdiler. Askerden geldikten sonra tekrar oraya işe başladım. Bu sefer e, çırak gibi başlamıştım. Bir bölge verdiler bana. İşte sen şu bölgenin sorumlususun. Orada yine bir iki üç sene çalıştıktan sonra Gaziantep'lerin bir firmasına geçtim. Gaziantep'e gittik. üç dört sene Gaziantep'te kaldıktan sonra e, bu sefer yurt dışında imkan oldu. E, Makedonya'da bir sene çalıştım. Yine sakız. Hep sakızdan gidiyoruz. Makedonya'dan döndükten sonra burada dik makine yapan bir firmada çalışmaya başladım. Daha sonra yine sakızla uğraştığım için e, şefim Cengiz Bayraktar tekrar maya e, sektöründe olduğu için ona birisi geliyor, diyor ki Türkmenistan'dan Muhammed adında bir arkadaş. Bize bir arkadaş lazım. Biz ikinci el bir makine aldık. Bu makineyi çalıştıramıyoruz. Senin tanıdığın biri varsa biz sen zaten maya sektöründesin. E, bize öner diyorlar. E, Cengiz Bey de Beni öneriyor. Aradılar, konuştuk, anlaştık. Gittim Türkmenistan'a. Bu arkadaş bana serbest çalışabilme cesareti verdi. Nasıl ki işte şu parçayı bana yap, işte şunu bana gönder. E, ayrıyetten işim içerisinde e, ihracat işi de yapıyoruz biz. Türkmenistan'daki, daha çok Türkmenistan'daki e, fabrikalara ham madde temini yapıyorum. Mesela sakız mayası gönderiyorum, sakızın ambalajını gönderiyorum, çikolata ambalajı gönderiyorum, işte kakao gönderiyorum. Piyasada bulup fiyatını anlaşıp fiyatını bildiriyorum. Daha sonra da kabul ediyorlarsa gönderiyorum. Bu arkadaş sağ olsun beni hem psikolojik olarak çok destekledi hem de maddi olarak beni destekledi. Oradaki insanlara da bana kefil oldu. İşte ona Türkmen bir arkadaş geliyor, orada büyük bir firma olduğu için güveniyorlar. Türkiye'den güvendiğin birisi varsa bize söyle, biz onunla iş yapalım. Arkadaş da diyor ki ona mesela ambalaj yaptıracak. Ambalajın bütün ölçülerini verirsin. Yanlış verirsin, ben karışmam. Ama maddi olarak ben kefilim. Ölçüleri verirsen, ölçüleri de yanlış olursa ona karışmam diyor. Sağ olsun bugüne kadar e, hala o arkadaşla çalışıyoruz. Daha önceden e, ihracat işi yaptığım için home office çalışıyordum. Akabinde e, Tacikistan'dan bir tane arkadaş bizden e, şu sakızın makinelerini istedi. Biz de e, konuştuk, anlaştık, yapabileceğimizi söyledik. E, bu iş yerini kurduk. Daha sonra e, işte beş altı ay gibi bir zaman e, zarfında bu makineleri bitirdik. Tacikistan'a gönderdik. Üretime başladı, çalışmaya başladıktan sonra tekrar bu e, Türkmenistan'a beni götüren arkadaş bizden bir makine istedi. Makine yaptık, e, Tacikistan'a gönderdik. Arkasından biz de gittik, kurulumunu yaptık, makineleri çalıştırdık. Geri döndükten sonra bize tekrar Türkmenistan'da e, bu ilk beni Türkmenistan'a davet eden arkadaş e, başka makineler söyledi bize. Bu stick ve draje sakız şekillendirme makinesi. Biz yapabileceğimizi söyledik. E, konuştuk, anlaştık, işi aldık. E, kalite olarak yani daha yani Türkiye sektöründe ki bazı makinelerin daha üstünde yapmaya çalıştık. İşte e, malzeme olarak e, kaliteli malzemeler kullandık. Elektronik olarak kaliteli malzemeler kullandık. Makineyi e, bitirdik. İşte P L C sistemini kurduk.
Hepsini ayarladık, burada çalıştırdık, gönderdik. Nihayetinde e, bu makinenin de siparişini aldık, bitirdik. E, seksen dokuz yılından bu yana bu sektörde devam ettiğimizden dolayı bu işte bize ön ayak olup iş yeri kurmuş olduk. Bu şekilde e, devam ediyoruz.
Cemal Bey, üretmiş olduğunuz makineler hakkında bize neler söyleyeceksiniz?
Bir sakız e, makinelerin dizilimi olarak, baş makine olarak şeker değirmeni var. Şeker değirmeninde e, kristal olarak gelen şeker pudra olarak çıkıyor. Pudra olan şeker daha sonra sakız mikserinde hamur olacak. Hamur olması için de işte içerisine glikozuydu, sakız mayası, e, aromaları ve şeker atılıyor. Orada karıştırıldıktan sonra e, ekstrüder diye bir makinamız var. Bu sakıza şekil veriyor. Şekil verdik, verilen sakız soğutma tüneline giriyor. Soğutma tünelinde e, belli bir zaman aralığında dolaştıktan sonra bantlar üzerinde e, paketleme makinesine geliyor. Paketleme makinesinde de e, kesilip paketleniyor, e, kutulanıyor. Çünkü paketleme makinesinin önüne sayım koyuyoruz. Sayılıyor. Mesela yüz tane olacaksa bir kutunun içerisinde yüz tane pakete giriyor. Daha sonra diğer pakete gidiyor e, sayım. E, bu sefer buradaki sayılmış olan sakızı orada çalışan arkadaş alıyor, paketliyor. E, en dış ambalajı şirink var. O şiringe e, göndermek üzere banta koyuyor ve o gidiyor, e, satışa hazır hale geliyor. Türkiye'de üretilen makineler e, gerçekten e, çok kaliteli makineler ve e, ben olsun ve diğer makine üretici arkadaşlar olsun yurt dışına makine sattığında Türkiye için hem e, maddi bir gelir oluyor, ayrıyetten bir gurur kaynağı oluyor. Yani başka bir makine üreticisi dahi yurt dışına makine satmış olsa, ben orada onu görmüş olsam gerçekten gururlanıyorum. Yani ülkemiz de bu sektörde bayağı iyi konumda ve daha da iyi konuma geleceğine inanıyorum. yüzde doksan bu sakızla ilgili makineleri üretebiliyoruz. Ve daha da kendimizi geliştiriyoruz her geçen gün.
Peki hangi ülkelere ihracat yapmaktasınız?
Kenya var, Gine var, gene Afrika bir ülkesi, Sudan var, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve buna bağlı olarak yirmi sekiz tane ülkeyle çalışıyoruz şu anda. Ve portföyümüzü de genişletmek istiyoruz. Daha da ürünlerimizin miktarını ve çeşidini artırmaya çalışıyoruz. Çalıştığımız ülkeleri de artıracağız.
Satışını yaptığınız makinaların kurulumunu ve kurulum sonrası desteği sağlıyor musunuz?
Makinelerimiz gittikten sonra e, yerine ulaştığı zaman bizi arıyorlar. İşte makineler geldi. Bazen makineler işte gümrükten çekildiği an tırın üstündeyken biz gidiyoruz. E, makineleri hep beraber indiriyoruz. E, yerlerine kuruyoruz, çalıştırıyoruz. Söz olarak makinelerimiz bir yıl garantili olarak gidiyor ama bizim için makinelerimiz ömür boyu garantili. Yani satıştan sonra desteğimiz sonsuz.
Cemal Bey, şu an üzerinde çalıştığınız farklı makine projeleri de var mı?
İşte en son Türkmenistan'a gönderdik makineyi. Türkmenistan'a gönderdiğimiz makineden sonra başka bir ülkeden başka bir sakız makinesi istediler. Bu da sadece bir makine değil. Yine dediğim gibi şeker değirmeni var, ekstrüder var, mikser var, soğutma tüneli var. Paketleme olarak da daha önceden çok bilinmeyen bir paketleme sistemi. Biz de elimizde daha önceden yaptığımız makinelerden geliştirerek bu paketleme makinesini de yapabileceğimizi garanti ettik ve şu anda o hatta da başladık.
Cemal Bey, yapmış olduğumuz bu keyifli sohbetin sonlarına yaklaşırken son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz e, genelleme olarak e, firmamız adına daha kaliteli ürünlere ulaşmak, daha kaliteli ürün üretmek ve daha yukarılara çıkabilmek için elimizden geleni sürekli yapıyoruz. Ar ge çalışmalarımız sürekli oluyor. Her zaman daha yukarılara çıkmayı planlıyoruz. Hedefimiz her zaman yukarısı. Tulpar Makine olarak bizi tercih eden ve ileriki zamanlarda tercih edecek olan tüm firma sahiplerine teşekkür ederim.
Bu keyifli sohbet için Cemal Bey'e teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz.